Arkadaşlar merhabalar. Cümleten selamünaleyküm. Tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun bir süredir yoktum buralarda. YouTube'a video atmıyordum. Instagram'da aktif değildim. Ee, bildiğiniz üzere ufak bir e, kız çocuğum oldu. Bir bebeğimiz oldu. Allah inşallah tüm isteyen ailelere bir evlat nasip eder. Yani evlat sevgisi çok farklı bir şey. Neyse çok fazla böyle e, derin konulara girmeyeyim. Daha bekar olan kardeşlerimiz var. Öncelikle Allah sizlere hayırlı bir eş nasip etsin. Ardından da hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah. Bugün e, Stuttgart'a gidiyorum. Trenle gideceğim. Çünkü araba almam lazım. Sevgili Ali Eren kardeşimden. Kendi kullandıkları, bindikleri bir arabaları var. Ford Galaxy yedi koltuklu, iki litre dizel. Düzgün temiz bir araba. Ee, uzun yıllardır e, ve aynı zamanda yanılmıyorsam sekiz veya on defa Türkiye'ye gidip geldiler bu arabayla. O yüzden e, benim de büyük bir arabaya ihtiyacım olduğu için büyük bir araba almak için Stuttgart'a gideceğim. Ee, Stuttgart'a gitmişken tabii ki orada çok sevdiğim bir abim var. Hüseyin abim. Best Auto Works. Ona da selamlar sunayım. Gideceğim zaman Hüseyin abini yanında diyorum.
Treni bekliyorum.
Saat şu anda burada e, beşi yirmi geçiyor sabah. Ve trenim beş otuz dokuzda. E, üç veya dört tane, dört defa aktarma yapacağım. Farklı farklı trenlere bineceğim. Stuttgart'a ulaşabilmek için bir aksilik çıkmazsa e, öğlene doğru saat on bir elli, on iki civarları Stuttgart'ta olacağım.
Evet, trenimiz geldi. Trene bindik. Şu anda yolculuğumuza devam ediyoruz. Ben de ufaktan şöyle bir kahvaltı hazırladım, kendime göstereyim. Sabah kahvaltımızı yapıyoruz. Güne dinç başlıyoruz. Daha kendime gelemedim. Bir, bir buçuk saatlik bir yolculuğumuz sürecek bu trenle. Sonra başka aktarmalı bir trene geçeceğim.
Şu an Hannover'deyim. E, trenden indim. altı ellide, yedide trenin, diğer trenin kalkması gerekiyordu. Ee, bir on dakika gecikme olacakmış. Şu an saat yediyi beş geçiyor, yediyi altı geçiyor. üç dört dakikaya trenim gelecek. Bu bineceğim tren de direkt Frankfurt, Mannheim tarafına gidiyor. Oradan bir daha aktarma olacak. Oradan bineceğim tren de e, Stuttgart'a gidecek. Yani aslında zevkliymiş ya bu tren işi falan böyle. İlk defa biniyorum. yedi senedir burada Almanya'dayım. İlk defa bugün trene bindim. Çünkü trene binmeye gerek kalmayacak kadar her yere gidip gelme imkanımız var. Herkesin altında özel arabası var ama tabii tren çok farklı bir olaymış. Herkese tavsiye ediyorum. Arkadaşlar şu anda Frankfurt e, istasyonuna geldim. Trenimiz gecikmeli geldi. Aşağı yukarı bir elli dakika gecikmeli geldik. Burası da ana baba günü ya. Şöyle göstereyim bir. Hiç bizim oralara benzemiyor. Şimdi e, Stuttgart trenini bekliyorum. Başka bir trene bineceğim. Ama e, ekstra para ödemeyeceğim çünkü ben hepsini içinde dahil almıştım. O yüzden yeni gelecek trene bedavaya bineceğiz. Yine aynı şekilde yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar geldik Stuttgart'a. Otobüs yolundan bir Türk arkadaşımız geliyor.
Oğlum otobüsçülüğe mi başladın?
He?
Her türlü abi. Hoş geldin.
Ya Allah bismillah, hoş bulduk.
Nasıl geç?
Ankara'ya mı gidiyorsun?
İstediğin yer abi.
Alem traktörler haber vermişsin.
Seni karşılıyorlar abi.
Ön, he. Önce Berlin'e gönderdin hepsini, şimdi buraya mı çağırdın?
Aynen.
Bak adam yazmış oraya, görüyorsun değil mi? Bir de Euro palete yazmış.
Enerji doksan dokuz V S.
Bu gece, bu gece diyorum pardon. Bugün Stuttgart'a nefes aldırmak yok, ben sana söyleyeyim.
Aynen.
Traktörü çekeceğiz yola çapraz.
Kapatacağız yolu.
Ne kadar böyle tezek mezek varsa yola dökeceğiz. Kimse gitmesin.
Ya, ya vergiler düşecek ya da traktör çekmeyeceğiz.
Aynen. Ya Merkel anneyi ararız böyle ha. Nasıl?
Aynen, arayacağız onu. Arıyoruz zaten.
Arıyor mu?
Arıyoruz abi.
Nereye geldik ya? Dedemoğlu. He?
Sen Türkiye dedin, bize sen Türkiye'ye git.
Oo, Saray Center'e gelmişiz. Perde merde lazım mı? Hadi.
Lazım değil abi bana.
Tamam. Şey var.
Burada cami vardı, yıktılar abi, sıfır cami yapacaklar.
Hayırlısı olsun. Bizim orada da yıktılar, yeni yaptılar ya. Metropol kafe var burada.
Kuyumcu falan lazımsa altı falan alacaksan.
Ee, ne o? Aradan mı?
Evet.
Taksim var orada da. Güllü İsa var. Osmanlı tulumbacısı.
Osmanlı var.
Vay. Biz nereye gidiyoruz? Osmanlı'ya mı gidiyoruz?
Evet.
Taksim'e mi gidiyoruz?
Osmanlı.
Osmanlı mı?
Nargile içeceksen Taksim'e de gideriz.
Yok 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 baba, sabahın köründe ne neredesin?
Sabahın körü diyorsun, saat bir abi.
Hey ya. Ben daha kendime gelemedim sabah bana. Mekana geldik mi Halim?
Geldik abi.
Her arabanın plakanın sonu da altmış. Nereli bu la? Şey mi? Tokatlı mı la? Hani ya?
Galiba Tokatlı.
He? Senin sonu da altmış altı.
Biz Yozgatlıyız abi, biliyorsun.
Ya he, yabancı değilsin la. Hani ya? Alayım.
Yabancı değil.
Beyler makine yanıyor. beş yüz. Şöyle size göstereyim. Çil çil. on beş bin dokuz yüz. Yılan. Burada bir aracımız daha var. altı bin iki yüz, bir on sekiz dizel. dört bin dokuz yüz doksan. Ya doldurmuş yine ya Hüseyin abim. Affetmemiş. Alim gel, neyi bekliyorsun Alim? Geliyoruz abim. Miniler falan. Burada da yine arabaları var. Şu arkada da gördüğüm birkaç tane vardı. Dükkanın içinde göstereceğim şimdi size. Şöyle sizlere ufaktan göstereyim. Ali Eren'in arabası da satılık bu arada. Merso'ya bak, Merso'ya. Tertemiz. Üf, kırk altıyı kes. üç yirmi sekiz. Kupe.
Her yer araç dolu ya. Oo. kırk altıyı kes. Tuning baba. Tuning paket bu. Ama belli uzun bir süredir burada yatıyor herhalde. Oo. Amerikanı kes. Nasıl? Alim Cadillac.
Fena.
Çok iyi be. Biraz el ayağa toplanması lazım herhalde. Şurada bir tane daha araba var, onu çözemedim. Bu ne la?
Alfa Romeo.
Alfa Romeo mu?
Ya.
Bu ne la? Sarı şey. G kat bir şeyler yazıyor.
Eski, eskiden onlar vardı abi.
Kat yok mu?
O yeşiller çıkmadı.
He. Çok enteresan bir araba la. Ne modeliymiş bu ya? Şurada göremedim. Graduate midir nedir ya? O enjeksiyonluymuş bir de.
Ya.
Karbüratör değil yani he. Bir ufak. Bizim alabileceğimiz tek araba bu. He? Of, şurada da var. Plakayı kes. Türk baba, Konya. Kim la bu Konyalı? Kimi?
Müşteri büyük ihtimal.
Büyük ihtimalle bence de. Çok iyi be. on numara. Değil mi Ali?
Aynen.
Abi herkesin böyle bir garajı olacak be.
Aynen baba. Sen bak plakaya bak, şu giren müşterinin plakasını gördün mü?
Heh. Gördüm ya, Türk. Türk, Türk gördüm abi. Türk, Konyalı.
Türksün, herkes ürksün diyor.
He, madem Türksün. Buradan da dükkanın içine giriş yapıyoruz. Bismillah. Abi bu ne ya? Arabayı gördüm, az daha düşüyordum yerde. Gördün mü?
Ya. De böyle.
Kör etti beni. Maşallah. O değil de abi. Bu ne ya Hüseyin abi?
kırk altı M üç buçuk.
He? Buçuk mu bu?
Buçuk.
Çünkü ben abi normal sıradan araba istemiyorum abi. Beni biliyorsun.
Aynen aynen buçuklu kanka.
Sıra dışı olacak bana. Need for Speed, bu rengi kaplasan öyle bence olur. Hardtop'u tak.
Olur.
Arkadan E doksan iki ya da doksan üç. Değil mi bu altlar?
Yandan ee, şey e, Made in Best Auto Works.
Bayağı bir şişik. Burada da var E otuzumuz abi.
Bu da üç on altı kanka.
Evet.
Kabriyoların içerisinde tek biliyorsun.
Aynen abi. Jantlar çok güzelmiş abi.
Evet.
Bu şeyin herhalde ya. Kuzey'in arabası mı?
Aynen.
He? Senin mi bu? Satıyor musun? Sat sat. Bak kapı da açıyor. Bak bak bak.
Ya şöyle temiz bir üç on altı gör. Gerçi tozlanmış ama.
Olsun be abi. Bu
Tüplü mü abi bu?
Ha, gazlı mı? üç on altı gazlı abi.
gazlı. Doğal gaz mı normal mi abi? Ert gaz mı?
Ee, C N G Ertgaz.
Ha, C N G. He.
Yani. Çevre dostuyuz.
En güzel abi. Maşallah. dört dört he.
Aynen kanka. Biz üç on altı derken bir tarafını sen oradasın diye ondan öyle söyledik.
He.
on altı on altı.
üç on altı da bu tarafta he.
üç on altı bu tarafta var.
Çok güzel abi maşallah. Başka neler var abi?
Öyle gariban işi bir Mercedes var işte. Bakkala çakkala gidiyoruz geliyoruz ondan.
He, bu şey T T'miz falan var, kabriyomuz. Burada yine bir tane daha otuz altımız var.
Ha, bu da kızımızın arabası.
Ay, her çocuğa bir tane abi.
Ne yapalım?
Bu da full orijinal otomatik üç yirmi sekiz.
Bu arabayı sen beş sene önce yine çekmiştin diye.
Ben aynen görmüştüm abi, evet. Gelmiştim, canlı yine görmüştüm. Bu araba çok güzel abi ya.
beş senedir elli kilometre falan sürdük işte bunu.
Maşallah.
O da buradan tamirhane işletmeler falan.
Abi sen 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 sürmek istemiyorsan söyle abi, biz süreriz.
Vakit yok kanka. Sen vakit bulunca gel.
E, bizim vaktimiz var ya. Bizim vaktimiz var Ali'm, öyle değil mi?
Var abi.
Sen abi Ali'ye ver. Ali.
Vakitten çok abi.
Ali, Ali arasını al.
<laughs>
Ama Ali sarı seviyor.
He, doğru.
Ali sarı seviyor.
Bak bu da çok güzelmiş abi. Bu da şey ya, tam böyle yani Tokatlıyım. A he.
Pek tatlıyım abi.
Ama kırk da var işin içinde.
Şey, reisin plakası.
kırk kırk. He. Han, Hanımköy mü abi?
Natürlich.
Tabii ki. Önce o mu gelir?
Tabii canım.
Biz, biz kimiz ki abi?
Aynen öyle.
Bu da Kuzey'in değil miydi abi bu yoksa?
He?
Bu da onun değil miydi ya Kuzey'in?
He, aynen. Bunlar kışın kar körüyoruz burada. Böyle paleti de var.
Vay be. Adam devlet.
Baksana bir kırk orada var yani reisin.
He doğru bak. Burada da bir rencimiz var.
Aynen.
Ya yine altmış kırk abi ya.
Aynen abi biz.
Öyle öyle abi.
Yoksa reis şekil yapıyor bize. Diyor ki hayırdır diyor.
Vallahi maşallah abi, dükkan da çok güzel olmuş. Neredeyiz abi burası?
Ehlingen'de, Reutlingen'deyiz.
Tamam abi. Gelsinler mi buraya abi?
Ee, Seda Sayan da hemşerim Tokatlar ne diyordu? Çıkın çıkın gelin diyordu.
Evet. Arkadaşlar mekana gelebilirsiniz. Yabancı değil, bizdendir Hüseyin abi. Her türlü işinizi çözer, halleder. Kaplama, cam filmi, motor, mekanik bakım, alım, satım.
Bütün araçlarınız değerinin altında.
Evet.
<laughs>
Bütün araçlar değerinin altında alınır. Onu abi altını çizsek de.
Aynen, aynen öyle. Altını çizelim yani.
Şey işte abi, düşenin dostu motor.
Aynen düşenin dostu motorusu yani biliyorsun bu işi.
Heh. Öyle abi. E, düştüysen yapacak bir şey yok abi.
Kadıköy, Karaköy, İskele vapurundayız.
Üsküdar vapurundayız abi şu anda.
Aynen.
Bayağı bir gezdik, yedik, içtik, eğlendik. Ve makinenin yanına geldik he. Ali
Aynen.
dikkat et ha, arabaya çarpma.
Beyler aracın yanına geldik. Tabii şu an akşam karanlık. Ama Ford Galaxy yani ya. Çok fazla da bir şey beklemeyin. yedi koltuklu. Temiz, düzgün bir aile arabası. Şöyle belki içi gözükür biraz diyeceğim ama. Yarın gündüz vakti detaylı, ışıklı bir alanda gün ışığıyla çekeriz. Çalıştıralım mı? Araba ısınsın mı? Arkadaşlar yola koyulduk. Şu an itibariyle tam beş yüz kilometre yolum var. Saat şu anda dokuza çeyrek var hemen hemen. Büyük ihtimalle gece yarısı iki civarı Allah nasip ederse evime kavuşmuş olurum. Şu an için araba gayet düzgün, rahat gidiyor. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Bakalım sağ salim inşallah evimize kavuşacağız. Gün içinde de hava aydınlıkken dışarıdan komple videosunu çekeceğim. İçini dışını sağını solunu sizlere göstereceğim. Beyler tam iki yüz yetmiş kilometre yolum kaldı ama şu anda herhalde bir trafik kazası olmuş. Bayağı bir trafik var. Ee, artık girdik bu yola. Yavaş yavaş ilerleyebilirsek ne mutlu bize. Ufak ufak devam ediyoruz. Niye dörtlü yapmış böyle kenardan gidiyor anlamadım ki. Sanki kazayı o yapmış. Onun arabası arızalı. En sol şerit zaten boş. Yani orada çarpı işareti var. Orayı kullanamıyoruz. İki şeritten gidiyoruz. Herkes kendini en sağa atmış. Acaba kaçış yolu falan mı var bilmiyorum ama benim olduğum şerit bayağı güzel ilerliyor. İnşallah önüme atlamaz herkes. Şimdi benim olduğum şeritte de kırmızı yanıyor. Yolu teke düşürüyorlar. Yol çalışması mı, kaza mı meçhul. Yani çok saçma ya. Bu saatte olacak iş değil. Bunun gece yarısı olması lazım böyle. on ikiden birden sonra olması lazım bence. Oba. Kurnaz soldan gidiyor. Ya ben de giderim şimdi ama aksiyona bence gerek yok bu saatte. Ne olur ne olmaz. Allah kerim, belki bir polis falan bekliyordur. Dertsiz başımıza dert açmayalım. Sen gir baba. Hadi gir. Nasıl sağ salim geldik. Saat ikiyi üç geçiyor. Mekana giriş yapacağız. Evet. Hemen diğer arabamızın arkasına yanaşıyoruz.
Hoppala. Ve de cuppala. Bayağı yordu ya. Tam beş yüz kilometre. Allah'a şükür kazasız belasız sağ salim geldik. Sabah ola hayrola. Ford Galaxy'miz. Yeni plakalarımız. Olması gerektiği gibi etiketçi. Anlarsın ya bir ufak. Şurada da yine şöyle göstereyim de yandan. Yani olmazsa olmaz her arabada olan etiketlerimiz. Aracımız bu arkadaşlar. Temiz, düzgün, sağında solunda vuruğu kırığı olmayan, pası çürüğü olmayan bir aile arabası. Ama gerçekten gayet ideal, büyük bir aile arabası. Şöyle sağını solunu tam net çekeyim sizler için. Ya benim çok hoşuma gitti. Şöyle ön taraftan da sizlere göstermek istiyorum. Şu an altında kış lastikleri var. Yazlıkları da var. Bunlar on altı, on yedilik bir de yaz lastikleri var. Şöyle önden de gösterebilirim. Gayet de yakışıklı, güzel duran bir araba. Yani jipe de, jipi de andırıyor bir ufak. Araç benim hoşuma gitti. Yani büyük olması Renault Scenic'ten sonra yani bana bayağı bir büyük geldi. Ben Renault Scenic'e büyük diyordum yani. Gerçekten büyük bir araba diyordum. Aynı zamanda aracın iki adet anahtarı mevcut. Şöyle açıyoruz. Park lambaları bize karşılama yapıyor. Göstereyim. Ali Eren kardeşim bunları L E D olarak değiştirmiş. Arabadaki bütün ışık sistemi L E D olarak geçiyor. Yani L E D olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. Tekrardan aracın içini size takdim edeyim. Şöyle hemen yan taraftan başlayalım. Yolcu tarafında ilk kapıyı açıyoruz. Bizi şöyle bir görüntü bekliyor. Şuralarda ufak tefek dökülmeler mevcut. Çok da problem değil. Fiziken duruş olarak temiz. Bu arabanın el freni benim çok dikkatimi çekmişti böyle. Gerçi ben şu an el freni çekmedim. Hava soğuk. Yani bir haftadır falan böyle duruyor. Dedim kitlemesin. Arkalar bir şey olmasın. Her taraf L E D demiştim. Gördüğünüz gibi. Şurada ee, hem hız göstergesi hem yol bilgisayarı mevcut. Burada bir double ekranımız mevcut. Ee, iç tarafında şöyle gösterecek olursam gayet temiz, düzgün bir araba. Buraya hemen bizim prensesin koltuk altlığını koydum. Yalnız yanlış anlaşılmasın. Recaro. Komple set Recaro. Ha, biz binemedik. Prensesimiz binsin. Burada da oyuncağını böyle astık. Bindiği zaman canı sıkılmasın. Arka koltukları aktif hale getirdim arkadaşlar. Bu sol arkayı ileri doğru çekiyorsunuz. Şuradaki mandalda normal e, kupelerde olan sistem. Ve arka iki koltuk hazır vaziyete geliyor. Yani onları tabii kurdum ben. Yani bu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim. Şuradan geçiyoruz. Bu şekilde çok rahatlıkla gelip burada oturabiliyoruz. Yani yetişkinler için biraz sıkıntı olabilir ama e, normal, zayıf gençler için ideal bir oturma alanı.
Şöyle ayak haznesini şu tarafa doğru da çevirebilirsiniz. Sonuçta iki kişisiniz arkada. Şimdi bagajı göstereceğim. Aynı zamanda bu arkalar kelebek cam. Buradan kelebekleri açıyorsunuz. Şöyle. Gerçi şu an kapalı.
Gördüğünüz gibi
Gibi arkadaşlar. Benim gayet hoşuma gitti. Pratik. Büyük bir araba. Hatta büyük bir aile arabası yani. Şöyle tekrar çıkıyoruz. Rahat bir şekilde. Tertemiz. Arka koltukları kurduktan sonra bagaj hazneniz bu kadar kalıyor arkadaşlar. Yani çok büyük bir bagaj kalmıyor tabii ki ama sonuç itibariyle burayı yukarı kadar doldurma imkanına sahipsiniz. Hatta aynı zamanda arabanın üstte e, port bagaj denilen e, bagaj çıtaları da mevcut. Burayı ayarlayıp üstüne güzel bir e, port bagaj koyabilirsiniz. Uzun yola gidecekseniz. Ya benim gayet hoşuma gitti. Güzel bir araba. Şimdi şoför tarafına bakalım. Burayı açtığımızda normal, standart yine böyle dört cam otomatik, ayna kontrolü, ne bileyim cam düğmesi, her şeyi buradan iptal ediyorsunuz. İşte sis farı, normal farların açılması, gösterge ışıkları vesaire. Bindiğimiz zaman böyle bir ekran bizi karşılıyor. altı ileri iki litre dizel. Standart bir Ford. Hatta şöyle yapabiliriz. Anahtarı takayım şöyle hemen. Her şey geliyor buraya. Araç bilgisayarı, dinlediğiniz şarkının adı, navigasyonmuş, yakıt ortalaması, her şey buradan mevcut. Şu an radyo kapalı, klima kapalı. Şuraya Ali Eren kardeşim düğme yapmış. Buna bastığınız zaman komple altta kırmızı ışıklar yanıyor. Yani ben tebrik ederim bu çalışmasından <laughs> dolayı. Çünkü akşamları güzel oluyor. Araç içi en azından karanlık olmuyor. Koltuklar eski haline getirildi. Gördüğünüz gibi bagaj bu kadar büyümüş oldu. Yani aşırı büyük bir bagaj haznesine sahip. Çok zor da değil koltukları açıp kapatması. Gayet basit. Kırmızı ipleri çekiyorsunuz. Mandallardan tutup koltukları açıyorsunuz. Yani bu araçla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ya ben çok dört dörtlük böyle bir araç program sunucusu değilim için uygun bir araç.
büyük aile.
Tavsiye ediyorum. Bu arada manuel mi otomatik mi tartışılır. Bana ikisi de olur, hiç fark etmez. Manuel erkek işi, otomatik de rahatlık işi. Ona da bir şey diyemem. Şöyle gösterecek olursak emektarımızı garajımızın önüne çektik arkadaşlar. Burada yeni sahibini bekliyor. Yani bizim çok işimizi gördü. Aşağı yukarı bir, bir buçuk sene kadar kahrımızı çekti. Ee, bu da güzel bir arabaydı. Yani benim ilk bu hayatta sahip olduğum ilk büyük araba buydu. Renault Scenic. İlk sahip olduğum büyük araba arkadaşlar. Yani bu bana büyük gelirken şimdi Ford Galaxy'ye binmek aşırı büyük geliyor.
Şöyle açarsak burayı da. Burada da C V'miz yatıyor arkadaşlar. Daha projemiz bitmedi. Yazan eden arkadaşlar çok var. Zamanım olmadığı için Instagram'da attığım hikayede de belirtmiştim. Aslında satmak istiyorum. E, tabii ki de alan olmazsa, çünkü e, biraz ölü rakamlar teklif ediyorlar. Arkadaşlar ben malımın değerini biliyorum. Malımın düşmanı da değilim. Yani bu piyasanın cahili, turisti de değilim. O yüzden kimse kusura bakmasın. Parası olan adam alır bu arabayı. Parası olmayan adam gider bir dörde biner. Onunla uğraşır. Burada da otuz altımız var. Bunun için de aynı şekilde. Yani malın değerini veren alır. Değerini vermeyen sadece oturur izler. Şu anda kapalı tabii üstü. Toz toprak olmasın diye. Yani şu anda gözükmüyor gerçi ama inşallah yaza doğru güzel bir şekilde piyasaya giriş yaparız yine. Jant lastikler gitti. Farklı bir jant lastik projemiz var. Bunu da satıyorum arkadaşlar bu arada. Bunu da değerini veren alır. Yani bende her şey değerlidir arkadaşlar. Bizde mal düşmanlığı olmaz. Kötü mal da olmaz. Size göstereyim, kapıda bir tane daha aracımız var. Onu da size takdim edeyim. O da bizim hanımefendinin arabası. Videosunu zaten çekip atmıştık. Twingo Gordini Edition. Gerçi biraz çamur pislik içinde şu an burada yüzeyden dolayı. Hanım da yaklaşık iki senedir biniyor. Sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde. Hemen hemen. Bu arabadan yana da herhangi bir sıkıntımız yok. Bunun da değerini veren, bedelini ödeyen alır. Almanya standartlarında, yani bakabileceğiniz tüm sitelerde maksimum on adet vardır bu arabadan. Twingo Gordini bir iki turbo benzin olarak. Yani biz biraz böyle bu konuda, araba konusunda rahatsızız. Geldik tekrardan yine makinamızın başına. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Seviliyorsunuz. Hepinize şöyle yarım domatesli kalp gönderiyorum yine. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.